Madem böyle şeyleri düşünüyorsun, beni hayatından zaten çıkartmanın planını yapmışken, benim bir şeyleri kalkıp ee, konuşmam, sen de yine bir şeyleri değiştirmeyecek. Belli, belli ki zaten bunları sen kafanda belirlemişsin.
Git İlkay. Git. Git. Defol git.
Belirlemişsin yani. Belirlemişsin her şeyi.
Defol git!
Onu niye aldın?
Yok abi.
Ha?
Yani ne yapacağım?
Sen onu niye aldın ki şimdi?
Olay bitmiştir abi.
Abi dur, saçmalama ya.
Aa!
Aa, ne yapıyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Yok abi.
Ama neden, neden?
Sakin ol. Sakin. Hey, biraz sakin ol kardeşim.
Bak! Onu sildiysen... Bana bak.
Tamam, sakin, sakin.
Melis!
Sakin, sakin.
Onu sildiysen bunun bedelini ödeyeceksin!
Ben her şeyin bedelini ödedim. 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 Ben seni sevdiğimi söyledim. Ben seni sevdiğimi söyledim. Ben seni hiçbir zaman ezip geçmedim. Ben sen, ben sana, ben sana hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım sana. Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Tamam.
Sen beni ezip geçtin. Sen beni ezip geçtin.
Aycan gel buraya.
Sen beni ezip geçtin. Bırak ya.
Tamam.
Bırak ya. Aa.
Tamam.
Sakin ol. Bir otur şuraya. Bir su getirsenize ya. Dur, kafanı eğme. Dur. Sakin ol bir de.
Ya gitti duvardaki yazıyı sildi, buradaki şeyi aldı, ne yaptı? Ben ona ne yaptım, ben ona ne yaptım, ben onu sevmekten başka ona ne yaptım?
Hep sakinim yani. Bir şey yapmıyorum.
Melis ne olur.
Özür dilerim, ne olur.
Al işte. Ya öleceğim bu kıza ya.
Lütfen. Bırakma beni. Lütfen bırakma.
Ya öyle bir durum olabilir mi?
Lütfen bırakma beni. Ben seni çok seviyorum.
Tahmin etmeliydik aslında.
Ne olur bırakma beni.
Ya böyle bir şey yok.
Ya var ya, bunlara içim farklı kaynıyor benim.
Şu an dişimi o kadar sıkıyorum ki.
Abi ikiniz
Bırakma beni.
Kaybetme korkusu size yetsin, tamam mı? İkinize de yetsin.
Bırakma ne olur beni bırakma. Ben seni çok seviyorum. Tamam mı?
Ben seni bırakacağım dedim mi hiç?
Sildin ama ismimi sen.
Sen bir şeylere tepki gösterdin. Tepki göstermek istedim.
Bırakamazsın beni.
Biliyorum, kopamayacağımı da biliyorum.
Ne olur.
Tamam yaptım, rezil bir adamım. Yaptım lan, her şeyi yaptım.
Beni bırak. Ben seni affettim. Ben senin yanında dururum. Aileme karşı da dururum. Herkese karşı da dururum. Yeter ki beni bırakma.
Yani en başında söyledim, seni bırakmayacağım diye.
Bazen daha fazladır her şey. Bir eşikten atlar insan. Yüzüne bakmak istemez yaşam. O kadar azalmıştır anlam. O zaman hemen git radyoyu aç, bir şarkı tut ya da bir kitap oku, mutlaka iyi geliyor.
Ben de çok üzüldüm. Senin bana yaptıklarından değil, benim yaptıklarıma değil.
Ya da balkona çık, bağır bağırabildiğin kadar.
Hadi gel dans.
Dans mı?
Zehir dışarı akmadan
Evet, dans edelim.
Yapma daha.
yürek yıkanmıyor.
Burada evlenme teklif ettin bana.
Ama fazla da üzülme, hayat
Burada mı dans edelim? Bazı şeyler aklına gelmez inşallah.
Hayır.
Kötü anlamda.
bitiyor bir gün.
Burada evlenme teklif ettim ama o parmağında yok şu anda.
Ayrılıktan kaçılmıyor. Hem çok zor hem de çok kısa bir macera ömür.
Yapma böyle. Lütfen. Üzülmeni hiç istemiyorum.
Ömür imtihanla geçiyor.
Bana bak. Bırakmayacağım dedim ben sana. İsim silmek, seni çok seviyorum yazısını kaldırmak, senden gidiyorum anlamına gelmez ki. O yazı mı bizi bitirecek? O kağıdın üzerinde yazan seni çok seviyorum yazısı mı bizi bitirecek? Bu mu bizim sevgimizi sınayan şey? Bu mu? Değil.